Mümin kimseler ancak iman edenlerdir Allah'a ve elçisine. Onunla beraberken geneli ilgilendiren işlerde çekip gitmeyen kimselerdir. Ondan izin almadan. Senden izin isteyenler işte onlardır iman edenler Allah'a ve elçisine. İzin istedikleri zaman bazı işleri için senden izin ver onlardan dilediğin kimseye ve bağışlanma dile onlar için Allah'a. Allah'tır mutlaka bağışlayan, merhametli olan. Denk tutmayın aranızda elçinin çağrısını sanki birbirinizin çağrısı gibi. Allah bilmektedir sizden sıvışıp gidenleri siper ederek birbirini. Onun seçimine karşı çıkanlar hazır olsunlar bir belanın kendilerine isabet etmesine veya acılı bir azabın kendilerine gelmesine. Bakın dikkatle, Allah'ındır elbette göklerde ne varsa ve yerde ne varsa. Bilir O kesinlikle bulunduğunuzu hangi işin üzerinde. Döndürüldükleri gün O'na haber verir onlara yaptıkları işleri. Allah'tır çünkü bilen her şeyi. Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.